Merhaba arkadaşlar. Gel, çok güneş var, gel. Gel tavuklara bakalım bir yerden. Tavuklara bakalım gel. Gel Alya, tavuklara bakalım.
İçine girelim mi?
Kümese mi gireceksin?
Girdiğimi göstereyim gel.
Sabah.
Ben de girebilir miyim?
Kümese mi gireceksin? Aa, bak.
Ben de gireceğim.
Ne var Alperen? Horoz. Ay.
Bir tane daha beyaz var orada. Onu getireyim.
Ay yavaş git, düşme.
Kapıyı kapat.
Ben giremem orasına. Siz gelin buraya. Bu tarafa getirin.
Kapı bu işte, kapı. Bak beyaz orada. Anne gel. Ne yapıyorsun?
Size bakıyorum. Ne yapıyorsunuz? Alperen göstersin size.
Getir tamam. Basma bas.
Alperen böyle kameraya göster, sevsinler. Kamerada video çekeceğim ben onları.
Ben de.
Ay çok tatlı. Asya ne kadar cesursun, ben tutamam. <laughs> Ver, düşüreceksin, ver.
Tutulmaz böyle.
Ay. Sev hadi sen sev. Ay. Alya. Ay çok tatlı. Çok yaklaşmayın. Korkarsın. Ay ay öpülmez, hayır. Ay, Asya şöyle kenarda dur. Kameranın önüne geçme. He?
Bir de koy.
<laughs> Hadi çıkalım artık.
Gözü.
Çok rahatsız oldu bence. Korktu bizden.
Bu rahatsız olmuyor.
Hayır.
Bu.
O mu rahatsız olmuyor? O da birazcık şey
Kafasını
sinirli biraz sanki o da.
Bu kavgacı değil.
Değil mi?
Bir tane ölü var, onu öldürüyoruz.
He,
Ondan dolayı o daha sinirliydi.
anladım.
Hadi çıkalım kızlar. Hadi.
Hayır.
Hadi gelin.
Hayır.
Başka şurada civcivler var. Onlara da bakarız belki. Hadi gelin bakalım.
Tamam ama ben orada zorlamış.
Gel bakalım. Bak burada da tavuklar var.
Ay.
Horoz var. Alya gel, biz çıkıyoruz.
Seveyim.
Hı, kovala onları hadi. Hı?
Yakaladım bir tane.
Bu tavuk çok tatlı. Gel bak.
Evet, çok tatlı. Kızlar ama kaçıyor.
Nasıl kaçıyorlar? Korktular. Evet arkadaşlar, biz oynamaya devam edeceğiz burada. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.